Kapanışa doğru devam ediyor. Ata Yatırım'a gidelim. Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş hazır ve bizi bekliyor. Cemal hoş geldin. İyi akşamlar diliyorum sana.
Hoş bulduk Didem. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Müsaadenle içeriden başlayalım mı biraz? Yani reklam arasındayken de e, yine gelen sorular da var. Yine izleyicilerimizden sana iletmek istediğim ama içeriden başlamanın en önemli sebebi tabii borsadaki performans. Hani o dokuz bin puan seviyesinin altına geri çekilme. Eş zamanlı olarak işte dolar T L'de yukarı yönlü bir hareket, C D S'lerin tekrar üç yüz yirmilere gelmesi ve aşması ve altındaki hareketlilik. Yani sanki böyle biraz e, alternatifler mi ortaya çıkıyor? Bir, bir hani bir patinaj yapıyorduk dokuz bin dört yüz beş yüzler mertebesinde. E, bunun devamı e, tabloyu değiştirir diye konuşuyordu uzmanlar. O tablonun değişmesine yakın mıyız yoksa hala güvenli alan içerisinde mi hareket ediyoruz diye sorayım.
Tabii ki e, Didem, öncelikle yine filmi ge- hızlıca geriye saracağım.
Olur.
Ve Mayıs e, iki bin yirmi üç genel seçimlerinden sonra piyasamızda ciddi bir rally başlamıştı. Ne oldu? İşte yeniden güven, yeniden rasyonel politikalar ve biz üç Ekim iki bin yirmi üçe kadar gelmiştik. Orada da sekiz bin beş yüz seviyelerine kadar ulaşmıştık. Şimdi bu süreç içerisinde faiz artırımlar devam etti. Genel olarak daha bir güven ortamı vardı. Bir de çok sıkışmış bir dört ay geçirmiştik. Onu unutmamak lazım. Çok gerçekten çok kötü günler geçirmiştik. Deprem olmuştu, piyasa belirsizliği vardı, işte seçim belirsizliği vardı. Ekim, üç Ekim'de ise morallerin yeniden oluştuğunu gördük. Halka arz süreçleri devam etti. Ondan sonra patinaj süreci başladı aslında. Patinaj ne demektir? İlk etapta e, bir kredi vermeye başlarsın, inanılmaz. Sonra belli bir noktaya gelirsiniz. Kredi kuruluşları da artık pozitif konuşmaya başlar. İşte oralar patinaj yapma dönemiydi.
Hı hı.
iki üç Ekim'den geliyorum hemen hızlıca. O kadar yavaş yavaş gitmeyeceğim <laughs> şeyleri, dönemleri. E, ve geldik. E, Ocak'tan sonra yeni fonlar, e, genel hava olumluya dönmeye devam etti. İşte enflasyon konuları falan konu oldu. Biz dokuz bin beş yüzlere kadar geldik. Şimdi ikinci burada yine bir testten geçiyoruz. Ama unutmayalım ki şu anda biraz korkunun arttığını görüyorum. İşte negatif senaryolara eğimli artıyor haklı olarak. Bölgemiz tehlikeli, dünya tehlikeli, altın tehlikeli. Ama şu anda iyi şeyi söyleyeyim. Biraz sanki korkuların artması iyiye işaret. Çünkü hiç korku olmadığı zaman işte bodoslama mı diyelim ya da böyle sürekli gidişte biraz rahatsız edici olabiliyor. Ben hemen materyal şeyler söyleyeyim. Özellikle Şu anda o sekiz bin beş yüzdeki gördüğümüz rakamın dolar bazında yüzde dört altındayız. Yani aslında reel olarak hala o patinaj devam ediyor ve bu zorlu süreci geçirenler önümüzdeki dönemde çok daha rahat edebilecek noktaya doğru gidecektir. Bir enerji birikmesi var. Bir seçi şeyler var. Tabii ki bir yerel seçim konusu var. Hisse seçimleri de tabii yine önemli hale geldi. Bunları görüyoruz ama hala global ülkelere göre, diğer ülkelere yüzde altmış sekiz iskontomuz var. Bunu unutmayalım. Enflasyon muhasebesi tabii komplikasyonları var. Oraya girmeyeceğim. Onu bile dahil ettiğimizde aslında hala ciddi değerler var. Ve bu aşamada biz şunu diyoruz.
Evet.
Hala yılın ilk altı ayında enflasyona dayanıklı şirketleri ön plana çıkarıp biraz da T L'nin reel değerlenmesinden faydalanabilecek şirketleri de karıştırarak bu yolda ilerleme tarafındayız. Bakış açımız genelde bu, daha e, rahat gidebilecek e, sektörlere bakıyor olacağız. Tabii ki biraz önce bahsettiğin altından olacak. Global faizler işte yüzde altmış olasılıkla Haziran ayında yükseltilebilir şeyi var, düşürülebilir fikri var F E D tarafında. E, altın bir, biraz ondan dolayı yükseliyor şey var. Şimdi en önemli şeyi geçeceğim. Enflasyon yükselmeye başlıyor gibi bir korku oluşuyor. Bunu zaten biraz bekliyorduk. altmış dörtten altmış yedi yetmişler seviyesine geldiğimizde ne hissedeceğimizi bilmiyorduk. Ve şu anda görüyoruz ki o senaryolar pişiriliyor. Ya da iyi ya da kötü diyeyim. Yani bunun tek yönü yok. Şunu da bağlamak isterim burada enflasyon tarafında. Tabii ki önemli, özellikle ücret artışları vesaire, bunların Haziran'da nereye evrileceği gerçekten on milyar dolarlık soru belki. Bunun cevabını arayacağız.
Tabii.
Bir güzel şey söyleyeyim. Bütün bu karmaşanın altında işte cari açıkla ilgili benim geçmiş tespitlerimde şu var. Bizim herhangi bir yıl bir nokta iki milyar do-, milyon adet araba sattığımız yılın ardından ciddi bir ödeme dengeleri, dengesizlikleri yaşamıştık geçmişte. Ama bu sene ve geçen sene yine çok önemli bir şey söyleyeyim. Ee, özellikle enerji tarafında geçen yıl otuz milyar dolar az fatura ödedik. Ve ticaret dengemizi, ki altın ithalatı olmasına rağmen bir süre gerçekten çok iyi kapattık dış ticaret. Yani cidden burada samimi olmak lazım. O şekilde kapattık. Şimdi ilk iki aya baka-, bakarsan da şunu göreceğiz. Orada da e, çok dengeliyiz. Yani yine enerji tabii fayda bize sağlıyor. Unutmayalım, enerji düşük fiyatları varken araba almak iyi. Ama hem enerji yükselip ev faturanız artıyorsa hem de araba alıyorsanız sıkıntı. O nedenle bu yapıcı tarafı unutmamak lazım. Ama tabii ki bu tek başına yeterli değil. Bizim ihracatımızı arttırmamız gerekiyor. Hep söylemdir bu ama biraz da global koşullara bağlı.
Evet.
Yani uzun lafın kısası biz şu anda yine e, seçici olarak, her zaman tabii seçici olacak, Gerçekten heyecanlı dönemlerde olduğumuzu düşünüyoruz. Tabii ki bilmediğimiz derecede çok bilmediğimiz riskleri gerçekten öngörmek mümkün değil. Ama gözler enflasyon tarafında bir olacak kesinlikle. Bir de tabii ki politikalar sıkılık nasıl gidecek?
Evet.
Ee, bunu merakla bekliyoruz ama önemli bir aşamadayız. Sabırın gerekli olduğu dönem olduğunu Didem özellikle söyleyeyim. Cidden her koşulda iyi gidecek şirketlerimiz var. Ben bundan bayağı e, emin olduğumu söyleyebilirim.
E, teşekkür ediyorum. Şimdi enflasyon odaklı dediğin için hemen şunu da sorayım. J P Morgan'da e, Şubat'ın verilerini gördükten sonra Nisan ayında Merkez Bankası faiz arttırır e, diye görüşünü değiştirdi. Daha önce kırk beşte artık durur diyenler tarafındaydı. E, sence hani Merkez Bankası da zaten aylık olarak gelişmeleri takip edin önergesinde, önerisinde bulunuyor. Mehmet Şimşek de aynı şeyi söyledi. E, bekler misin sen de faiz artışlarının devam etme olasılığını?
Şöyle, o olasılık her zaman var ama şu an için bir uyarı niteliğinde bence o durum.
Hı hı.
Çünkü unutmayalım, çok önemli bir güven testi için. Yani çünkü en ufak negatifliğe toleransımız yok. Çünkü geçmiş yıllarda çok önemli işte Naci Ağbal sendromu gibi sendromlar yaşadık. O nedenle hem yabancı hem yerli burada şey yapacak, dikkatli olacak. Biz şöyle varsayıyoruz, diyoruz ki yıl sonuna kadar kırk beşlerde gider, ondan sonra da inme, yıl sonunda kırklara iner diye. Ana senaryomuz burada ama Haziran'ı gerçekten kestirmek çok zorlaşıyor. Burada çünkü talebin kaynağı önemli. Şimdi enerji fiyatları düşük seyrediyor. İşte otomotiv e, tabii ki bir ana gösterge olduğu için diğer alanlarda da bu tüketim ne dengede gidecek? Bir de seçim sonrası gerçekten yabancı sermaye tarafı gelecek mi? E, açıkçası ben bu tarafta yani enflasyon baskısının nasıl oluşacağını şu ana kadar gördüğümüzü söyleyelim.
Evet.
Beklediğimiz yönde gidiyor ama şu ruh halini, Ocak'taki harcama ruh halini devam edersek o zaman yine tabii enerji maliyetleri desteklemezse ya da diğer faktörler bir sıkıntı riski var. Aslında önümüzdeki dönemin en önemli riski de bu.
Peki. Peki. Ee, Koray Bey, e, senin özellikle sigortacılık ve enerji sektörüyle ilgili beklentilerini sormuş. Varsa iyi ya da kötü beklentileri nedir diyor. Özellikle de Aksigorta ve Enerjisa ile ilgili e, Ata Yatırım'ın nedir e, görüşü, paylaşabilir misin?
Tabii yani sigorta tarafında açıkçası çok bir net görüşümüzün olduğunu söyleyemeyeceğim. Genel geçen yıllarda daha iyi durumlara geldi ama açıkçası orada bir e, herhangi bir takibimizdeki yakın bir hisse, o, o yüzden üzülerek cevap veremeyeceğim.
Ama şey tarafında, e, enerji tarafında enerji sayıyı çok çok cazip bulmuyoruz. İçeride elektrik sektörü çok rahat değil. Ama tabii ki seçimlerden sonra ondaki dengeler, biz orada biraz daha yurt dışı şeyi de ayağı olan Aksa Enerji'yi biraz daha ön plana çıkarıyoruz Didem.
Hı hı.
Yani bir risk alıyorsak enerji sektöründe ya da elektrik enerjisi gibi kabul edelim.
Evet.
Yoksa yine bazı şeylerde işte Tüpraş da belki enerji gibi kabul edilebilir durumuna göre. E, o yüzden biz şimdilik o, o öbür taraftayız açıkçası.
Peki.
Ama mesela içinde enerji şirketi olan yine holding olarak o riski Sabancı Holding'le almayı tercih edebiliyoruz. Yani bir kısmını birkaç sektörü birleştirdiği için. E, o yüzden o, o, o şekilde bir yaklaşımımız var.
Ee, Murat Keskin de aslında biraz önce cevapladığın enflasyondan ötürü Merkez Bankası'nın ne yapabileceğine ilişkin soruya kendisi de değinmiş. Diyor ki Şubat enflasyonu rakamları olumsuzluk ateşini yaktı. Merkezde faiz artışı söz konusu olabilir. Lirayı koruma altına almalı yoksa program falan kalmaz diye görüşünü paylaşmış. Ee, sen de zaten hani seçimlerden sonra özellikle sıkılaşmanın ne ölçüde ve hangi araçlarla geleceğine dair de bekleyişin süreceğinden bahsetmiştin. Şimdi enerjiden bahsettin, sigortacılığa çok bakmıyoruz dedin. Peki e, bankacılık tarafıyla ilgili görüşünüzü merak ediyorum. O tarafta nedir beklentiler?
Ee, biz şu anda biraz da bankacılık içinde biraz nötr tarafta gidiyoruz.
Hı hı.
Ee, en beğendiğimiz hisseler listesinde bir banka şu an için tutmuyoruz. Ama şunu söyleyelim, yani eğer makro istikrar devam edecekse genel olarak yıllardır çok küçük düşük çarpanlarla işlem gören bankaların e, yeniden istediği daha iyi değerlere gelmesini bekleyebiliriz. Ama şunu da altını çizelim. Geçen yılki karlılıklardan sonra ki orada enflasyon muhasebesi de uygulanmadı. E, vergi ödüyorlar tabii ki ona göre. Ona göre bir hareketleri var. İleride tabii faizler düşmeye başladığı zaman bunun ters etkilerini de bilançolarına göre de göreceğiz.
Evet.
Ama tabii ki kaçınılmaz olarak bu şeyleri e, portföylerde bankada tutmak gerekiyor ister istemez. Ama en beğendiğimiz listede yer almıyor.
En beğendiğiniz listede yer alan e, tepe hisseler neler şu an paylaşabileceğim bizimle son kırk beş saniye içinde Cemal?
Tabii şöyle söyleyeyim, bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde işte Coca-Cola, Migros, Sabancı, Şok, Tüpraş, Turkcell ve Ülker var. Bunların dışında da ikinci grupta Aksa Enerji, Aygaz, BİM, T A V ve Tofaş. Şunu söyleyeceğim, özellikle perakendede Şok Market'i, ben bunu sürekli ifade ediyorum. E, Ciddi değerleme olarak fırsat görüyoruz. Hepsinde görüyoruz ama özellikle Şok Market, ben bunu her şeyde de e, ifade etmeye çalışıyorum. Bazı dönemlerde bazı şirketlerin alım dönemleri vardır, sancılı dönemleridir. E, o şekilde ifade edebilirim.
Hı hı.
Bir de zaman zaman yani şeyimizde, coverage'ımızda değil ama zaman zaman işte başka şirketlerle de ilgili e, sorular geliyor bize. E, biz bunlara da e, mümkün olduğunca açıkçası e, cevap vermeye çalışıyoruz.
Harika. Çok çok teşekkür ediyorum. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la sohbet ettik. Cemal, sana ve tüm çalışanlara Ata Yatırım'a selamlar, sevgiler diyelim.